Magazin dünyasının en dobra isimlerinden biri olan Hülya Avşar, Gazete Magazin'e çok çarpıcı açıklamalarda bulundu. Aile içinde tek şöhret olması gerektiğiyle ilgili konuşmaya başlayan Avşar kızı, genç meslektaşlarına set adabı da öğretti.
Ya çok artık uzadı bu iş. Yani inanılmaz uzadı bu hav hav konusu. <laughs> Ben orada da o zaman da söyledim, şimdi de söylüyorum. Görevini yaptı yani şarkı.
Yine formunda bir Hülya Avşar var karşımızda. Hülya Avşar'ın köpeği Güllü sevgili yapıyor ve ortaya bu sıcacık görüntüler çıkıyor.
Yani saygı, sevgi çok önemli. Mesela şu anda gördüğümüz sevgi, hatta aşk da çok önemli.
Ha geldi bak, aşk geldi.
Bak görüyorsun. <laughs> Nasılsınız çocuklar?
Güllücüğüm.
Kız mı erkek mi?
E belli zaten.
Bizimki kız. Yüz görümlüğü istiyorum. Yüz görümlüğü verin, öyle bedava koklamak yok. Oğlum nerede? Yüz görümlü.
Sonuçta o da bundan faydalanacak.
Aa, gençlik. Bak görüyorsun değil mi nasıl düşünüyor? Kızım yüz görümlüğü istiyorlar bizden. <laughs>
Devir değişti.
Evet.
Size kolay gelsin.
Size de.
Ben bu mesleğe istemeden başladım.
Nasıl söyleyeyim? İstemeden bu mesleğe girmiş bulundum biliyorsunuz. Yani annem ve e, arkadaşlarının zorla beni <laughs> güzel yarışmasına sokmaları, benim işte orada birinci oluşum derken tacımın alınması derken ben zaten bir günde ünlü oldum ve bir günde ne kadar teklif varsa hepsi geldi. Hiç beklemediğim olaylar. Ha, o zaman çok üzülmüştüm tabii o taç meselesine falan ama
Bir aileye bir ünlü yeter.
Siz kızınızı yönlendiriyor musunuz meslek seçiminde?
Mesleki anlamda.
e, şöyle oyuncu olsun istemezdim tabii. Bizim meslekte bir kere zaten bir ailede bir ünlü yetiyor. İkinci ünlü hep eziliyor maalesef. Yani bunun üstü yok. Aksi de olmuş olmadı şimdiye kadar. Ee, o açıdan bunu hep kızıma söyledim. Yani e, meslek seç dedim yani atıyorum doktor, avukat, marangoz.
Mimarlık.
Evet, mimarlık. O mimar olmayı tercih etti. Çok da başarılı da oldu. Ee, zevkli de bir kız. Çalışıyor da sabahtan akşama kadar gidiyor mesela, benim yapmadığım o yapıyor yani. Bir yerde çalışıyor şu anda.
Her şeyin başı mutluluk.
Yani asla.
Ama oyuncular hani astronomik rakamlar kazanıyor ya mesela işte ne bileyim bir mimarlık falan hani o oyuncular kadar bir bütçe kazanmıyor.
Hı. Ya her şey para bak, her şeyin başı mutluluk bence. Yani bir tane filmde oynayıp ondan sonra bir sene iki sene evde oturacaksa bu onu çok mutsuz eder. Zaten o kazandığı para ancak onu geçindirir. Dolayısıyla bence mimarlıkta çok daha, eğer iyi bir mimar olursa bence e, bence çok daha başarılı olur.
Sporculuk tarafı.
Magazin sokaktan sorulur dedik, attık kendimizi İstanbul sokaklarına. Muhabirimiz Sercan Kazancı sordu, vatandaş yanıtladı. Acaba sokağın hafızası magazin testinden geçer not alabildi mi?
Gazete Magazin'in ilgiyle izlenen bölümü Magazin Sokak'tan Sorulur'a hoş geldiniz.
Bütün Eminönü bir olduk. Kim olduğunu bulmaya çalışıyoruz.
Arkadaşımız Sercan Kazancı bu hafta güneşli havayı fırsat bildi. Eminönü'nün yolunu tuttu. Vatandaşlara birbirinden eğlenceli magazin soruları yöneltti.
Magazin sokaktan sorulur dedik ve sokaklara düştük. Bugün nerede miyiz? Eminönü meydanda magazin gurmelerini aramaya çıktık. Bakalım bu magazin gurmelerini Eminönü meydanda bulabilecek miyiz? Hep beraber izleyelim.
Bakalım İbrahim abimiz M S S'de neler yapacak? Bu haftaki kuru yemiş ödülünü kazanabilecek mi?
Taş Bebek hangi şarkının şarkıcının lakabıdır?
Gönül yazarım.
Doğru. Safiye Soyman'ın hayat arkadaşı var. Faik Öztürk biliyorsun.
Evet.
Gerçek mesleği nedir?
Valla iş adamı, doktor mu öyle bir şey de.
Sence ne olabilir? İş adamı doğru. Ama hangi iş sektöründe?
Ya şu lokantacılık üzerine olmasın yani.
Lo- lokanta.
Üzerine yani.
Ama lokantacı değil.
Değil işte yani.
Ne olabilir?
Burada şarkı da söylüyor yani.
Şarkıcılık yanı da var. Ama gerçek mesleği.
Kome, komedyen, komedyenlik var.
Böyle eskiler alırlar hani.
He.
Bağırırlardı sokaklarda.
Seyyar satıcıya bir şeyler. Arz.
Eskiler alırım derdi.
Aynen bir şey diyor onlara ya.
Neydi onlar? Kimler eskici, eskiyi alıyordu?
Hurdacılığa.
Yani ne iş yapmış oluyor?
Hurdacılık, hurdacılık yapmış oluyor ya.
Bence de. Bence de.
Aynen ya.
Hurdacılık doğru.
Çalgıcı karısı bin nas. Esnaf karısı bin nas. Karısı bin nas. Bu ne bin nasmış böyle bu kadar da ya?
<laughs> Bu Binnaz ne yapmış böyle ya?
Vallahi billahi ya.
Ben şimdi sana bir fotoğraf göstereceğim. Bana bu fotoğrafın kimin olduğunu ilk önce kameraman arkadaşıma göstereceğim. Fotoğrafımızı görüyorsun değil mi Barış?
E, Yalı Çapkını'nın oyuncusu.
Doğru. Yalı Çapkını doğru.
Oyuncusu. Ama isim olarak bilmiyorum yani.
Bir tahmin et ya.
Ama isim olarak çok iyi tanıyorum. Yüz olarak da yani.
Dizideki şeyi ne?
Yalı Çapkını bu ağır ağır rolünde çıkıyor yani.
A rolünde o da doğru. Bana gerçek adı lazım.
Bırak yani. Vallahi onu bilemeyeceksin yani. Gerçi adını bilemeyeceksin yani.
Bilemeyecek misin? Bilemeyeceğiz mi?
Bilemeyeceksin ya.
Söyleyeyim mi adını?
Söyle.
Diren Polatoğulları.
İşte var işte. Neden? Diziler uzun uzun sürdüğü için isimler kolay kolay bilinmiyor.
Hı hı.
Vallahi bak o yüzden ya. Ama şeyde isim biliniyor mesela dizideki isim yani.
Ama onu da bilemedi.
Ha? Ya hadi izlemiyorum ben.
Çocuklar söyledi.
Ve de seçiyorsun dizileri yani.
O zaman abi sana çok teşekkür ediyorum.
Kendinize iyi bakın.
Sen de kendine çok iyi bak. Keşke ödülü sana verseydim.
Hayır canı sağ olsun ya.
O zaman görüşmek üzere.
Önemli, önemli değil. Türkiye'nin ve özellikle Afyon'un ve Çobanlar ilçesinin Ramazan'ını kutluyorum. T V sekize sekiz buçuk Onlar her şeyini kutluyor Ramazan'ın yani.
Çok teşekkür ettim abi. İyi günler dilerim.
Kendine iyi bak.
Son soruda eleniyor Afyonlu İbrahim abimiz.
Diyelim, bağlama diyelim. Çünkü bağlama çaldı diye hat- hatırlıyorum.
İkiye düşüyor. O zaman ben ikisini klarnet ve bağlamayı aldım.
Tamam. Bir tane ama.
Bunlardan hangisi doğru? İkisinden bir tanesi doğru bu arada.
Ay, klarnet mi acaba ya?
Bence klarnet ya.
Klarnet ya.
Son kararımız mı?
Son kararım.
Emin miyiz?
Eminiz.
beşte beşi Eminönü'nde magazin gurmeleriyle yapıyoruz. İlk ödülümüzü de veriyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Çok te- tebrik ederim sizi.
<laughs> Sağ olun. Sağ olun.
Hızlı bir giriş oldu ve hızlı bir yarışma oldu aslında.
Evet. Evet. <laughs> Biraz öyle oldu.
O zaman ödülüm de şu. Çam sakızı çoban armağanı bizim gazete magazinden. Bizleri izlerken, kendinizi izlerken aslında kendinizi izlerken birer kuru yemiş de yemez miyiz?
T V, T V sekizi her zaman izliyoruz zaten. Survivor olsun vesaire. Yeriz, yeriz.
O zaman şuradan gidelim bir kilo karışık lüks kuru yemiş alalım.
Evet.
Hadi gidelim kuru yemişimizi alalım.
Hadi alalım.
İlk yarışmacımıza ödülümüzü verdik. Devam ediyoruz.
<laughs> Kazandık.
Beşte beş yapan Alp Hilal çiftini tebrik ediyoruz. Kuru yemiş tezgahına gidiyoruz.
Öncelikle bu ödülünüz.
Buyurun.
Çok teşekkür ederiz. Afiyetle yiyin. Görüşmek üzere dileriz.
Sağ olun efendim. Sağ olun
Çok
Sağ olun.
efendim.
sağ olun.
İyi günler size.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sırada Özcan Hanım var.
Şarkıcı Ferhat Göçer'in gerçek mesleği nedir?
Doktorluk.
Doğru. Bir de bir. Şarkılarla aran nasıl?
Türk sanat müziği üzerine güzel.
Türk sanat müziği üzerine güzel. O zaman ben bu şarkıyı senin istediğin bir şarkı olarak belirlemek istiyorum. Kenan İmirzalıoğlu Deli Yürek dizisinde hangi halk oyununu oynamıştı? Bu meşhur bir oyun aslında.
Efe'lerin oynadığı oyundu.
Yani
Yani işte adı gelmiyor aklıma.
Efeler dedin, doğru.
Efe. Heh.
Efelerin oyununun ismini merak ediyorum.
Ay.
Bak birazcık hadi bu, bu şarkıda.
Bak.
Öyle desene, hey gidinin nefesi.
Hayır hayır. Efeler neydi? Ne oyun oynardı?
Ha, ne oyunu oyun?
Zeybek.
Zeybek doğru. Abla, tanıyabildin mi?
Ay. Gözlüğüm yok.
Yardım da alabilirsin.
Gözlüğüm yok.
Güneş.
Fotoğraf.
Özcan Hanım için Eminönü'nde küçük bir konsey kuruluyor fotoğraf sorusunda.
Bütün Eminönü bir olduk. Kim olduğunu bulmaya çalışıyoruz.
Hayır değil.
Göremiyorum ki.
Hatice?
Evet Hatice.
Doğru. <laughs> Doğru.
Ben biliyorum ama çık isim gelmiyor işte hemen aklıma.
Özcan abla.
Hay canım.
Beşte beş yaptın.
Teşekkür ederim.
Ödülümüzü alalım mı?
Magazinde iyiymişim değil mi? Fena sayılmam.
Magazinin gurmesi oldun sen artık. Bugün Eminönü'nde ikinci ödülümü veriyorum. Ben kuru yemişini aldım. Sana ben bir kilo da lokum alsam olur mu?
Şekerim var, yiyemem.
Şeker var, yiyemez.
Kuru, kuru yemişe fitim.
Okey misin?
Evet.
Tamam, o zaman Özcan ablama da bir kilo kuru yemiş alıyoruz. Hadi gel gidelim abla.
Hadi.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Afiyetle ye. Hem bizi izlerken hem de pazar günü kendini izlerken Gazete Magazin'de keyifle ye.
Sağ ol. Ne zaman? Pazar günü. Pazar. Yiyeceğim.
Afiyetler olsun. Görüşmek üzere.
Gel öpeyim seni.
Ablam.
Eminönü Meydanı magazin gurmeleriyle dolu. Şimdi de Mustafa abimizdeyiz.
Berkay, Teoman, Altay, Okan Bayülgen. Bu dörtlüden en az saçı olan hangisi? Bak isimleri bir daha sayıyorum. Berkay, Teoman, Altay, Okan Bayülgen.
Altay.
Evet. Doğru. En kel aralarında o değil mi?
Kel çünkü evet.
Beyazıt Öztürk'ün söyleyemediği harf hangisidir?
R.
Doğru.
Çok r'li bir şey olduğu zaman kafa başım ağrıyor.
Ben bu küçük mezara nasıl sığacağım diyen ünlü isim kimdir?
Bülent Ersoy.
Ben şaşırıyorum şu anda. Tekte cevap verdin abi. Helal olsun.
Bülent Ersoy bak hiç düşünme payı bile.
Evet, hiç düşünme payı yok. Üçte üç.
Mustafa abi seriye bağladı maşallah. Hadi Sercan, sıradaki soru gelsin.
Şarkılarla aran nasıl? Hadi birazcık da sesini dinleyelim.
Yani o kadar iyi değil ya.
Ama ben sana son dönemlerin meşhur şarkısını soracağım.
Tamam.
Dilber şarkısını bilirsin.
Evin barkın yok mu? Hep aklımda duruyorsun.
Hep aklımda duruyorsun.
Gelip de yanağımı sıkacağına hep canımı sıkıyorsun.
Yanağımı sıkacağına hep canımı sıkıyorsun.
Tamam. Abim sana kopyayı verdi.
Aldık mı kuru yemişi? Tamam.
Şimdi bana abimsiz tek başına söyle.
Dilber evin barkın yok mu? Hep canımı sıkıyorsun.
O değildi be. Söyledik ya şimdi.
O da var da biz bir, bir kıta ileriden başladık.
Ver evin barkın yok mu? Hep canımı sıkıyorsun.
Hep canımı sıkıyor.
Yanağımı sıkacağına
Yanağımı sıkacağına
Abi
hep canımı sıkıyorsun.
canımı sıkıyorsun.
bir şey söyleyeyim mi?
Abi sen zorlama bu kadar ya.
Bu Dilber şarkısında böyle sözler yok ha.
Var var.
Var.
Canını sıkıyorsun.
Neresini sıkıyor abi o zaman?
Bir bak bakayım abi.
Yanağımı sıkıyorsun.
Yanağını mı sıkıyor, canını mı sıkıyor?
Hep. Tabii sonunda var.
Bir bak.
Baktık ya şimdi.
Bir şey söyleyeceğim. Baktığımız şeyi de doğru söyleyemiyoruz.
Çünkü doğru bakmıyoruz.
Patladı ya.
Bir dakika hocam, bir dakika.
Abi
Elbet.
Dilber evin barkın yok mu? Hep aklımda
Gel şöyle gel.
Hep aklımda duruyorsun.
duruyorsun. Gelip de yanağımı sıkacağına hep canımı sıkıyor.
<laughs> Emin misin orada?
Yanlış yazmışlar o zaman buraya.
Dilber evin barkın yok mu?
Barkın yok mu? Hep aklımda duruyorsun.
Hep aklımda duruyorsun.
Gelip de yanağımı sıkacağına
Gelip de yanağımı sıkacağına hep canımı sıkıyorsun.
Tamam.
Oo! Tamam, bravo sana.
Kaptık mı?
Şimdi yapamadım.
Hadi alkışlayalım.
Bir dakika.
Kaptık.
Tek başına söyle şimdi abi.
Abi sen Dilber evin barkın yok mu? Hep canımı sıkıyor, hep yanağımı sıkıyorsun.
VAR'a gidiyorum.
Hocam penaltı ya.
<laughs> VAR'a gidiyorum.
Penaltı hocam ya.
Dilber evin barkın yok mu?
Kameraya söyle.
Hep aklımda duruyorsun. Gelip de canımı sıkacağına hep yanağımı sıkıyorsun.
Hadi be, tamam doğru bro, doğru.
Yeter ya. Bu kadar hata kadı kızında da olur.
VAR'a gidiyorum. Değil mi?
Olur mu abi, var.
O zaman VAR'a gidiyorum.
Tamam abi.
VAR derse ki tamam, ben de tamam diyorum.
Golü verdik hocam.
Verdik mi abi?
Golü verdik hocam.
<laughs>
Mustafa abimiz de beşte beş yaparak kuru yemiş ödülünü almaya hak kazanıyor.
Afiyetle hem bizi hem kendini izle abi.
Çok teşekkür ederim inşallah.
Yerken de.
İnşallah.
O zaman abicim kendine çok iyi bak.
Sercan abi. Sağ ol.
Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim. Bereket versin inşallah.
Ne demek abi? Bu hafta magazin gurmelerinin tamamı Eminönü'nde toplanmıştı. Biz de ne yaptık? Onları tek tek bulduk ve yarıştık. Haftaya yeni sorular, yeni semtte görüşmek üzere.
Bugünlük Gazete Magazin'den bu kadar. Haftaya yine hiçbir yerde olmayan görüntülerle karşınızda olacağız. Görüşünceye dek hoşça kalın.